Kriman Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. İşte dördüncü çeyrek başladığında uzmanların izlediği altı altcoin projesi. Yatırımcılar dördüncü çeyreğe girerken, izlenecek altcoin projeleri arasında Avalanche, B O S ve Polygon yer alıyor. Yatırımcılar, blockchain ağları tarafından sunulan gerçek dünya uygulamalarına odaklanmalarını keskinleştirecekler. Genel kripto para piyasa değeri yine iki trilyon dolara yaklaşıyor. Dördüncü çeyrek için analistlerden altcoin analizleri. Takas edilemeyen tokenler, N F T ve merkezi olmayan finans, DeFi, etrafındaki büyüme, üçüncü çeyrekte bazı altcoin projelerinin fiyatlarının yükselmesine yardımcı oldu ve yatırımcılar dördüncü çeyrek başlarken bir sonraki kırılmayı arıyorlar. Cardano'nun A D A, Solana, Sol ve diğer altcoin projelerinin fiyatları yükseldiği için küresel kripto para piyasası yeniden iki trilyon dolara yaklaşıyor ve Cardano, A D A, şu anda en çok işlem gören üçüncü kripto para durumunda. Oanda'nın kıdemli kripto para birimi analisti E D Moya, Insider'a verdiği demeçte, önümüzdeki aylarda yatırımcıların, kilit altcoin'lerin blockchain ağlarındaki son hız ve verimlilik yükseltmelerinden ortaya çıkan fayda ve eksikliklere odaklanmalarını keskinleştireceklerini söyledi. Analist E D Moya, herkes, Ethereum ve Bitcoin ile sahip olduğunuz ölçeklenebilirlik endişesini hangi altcoin'lerin ele alacağına odaklandı, dedi. Analizi Moya sözlerine, insanlar, N F T'lerde veya akıllı sözleşmelerde veya diğer operasyonlarda hangi işletmelerin lider olacağını anlamalı. Bence pazar burada ve eğitim biraz zaman alıyor. Sektör konsolidasyon için olgunlaştı, şeklinde devam etti. İşte uzmanların Insider'a dördüncü çeyrek ve sonrasında izleyeceklerini söylediği altı altcoin projesi karşınızda, alfabetik sırayla. bir. Avalanche, AVAX. Piyasa değeri, on dört buçuk milyar doları aşmış durumda. Yılbaşından bugüne performans, yüzde elli dört artışla altmış beş nokta doksan dört dolar seviyelerinde. Ava Labs tarafından geliştirilen blockchain'i, merkezi olmayan uygulamalar için akıllı bir sözleşme platformu ve AVAX tokeni geçen hafta Coinbase Pro'da işlem görmeye başladı. Allnodes İş Geliştirme Başkanı Tal L Y. Greenberg Insider'a verdiği demeçte, Avalanche, Ethereum'dan çok daha hızlı ve daha da hızlı olmak istiyor, bu harika çünkü bence konu finans ve DeFi projeleri ve uygulamaları olduğunda çok önemli, ifadelerini kullandı. Allnodes İş Geliştirme Başkanı Tal L Y. Greenberg sözlerine şöyle devam etti, temelde daha azına daha fazlasını yapan umut verici bir teknoloji. Devamında madenciliğe dayalı bir iş kanıtı olandan daha enerji verimli olan bir hisse kanıtı sistemi kullandığını da sözlerine ekledi.
Cryptocurrency varlık komisyoncusu Voyager Digital'ın kurucusu ve C E O'su Steve Ehrlich, Insider'a Avalanche'ı Ethereum'a uygun bir alternatif olarak gördüğünü söyledi. Avalanche'da, N F T ağlarına bazı projeler ve sanatlar eklemeye başlar başlamaz, çok daha fazla tüketicinin N F T alıp sattığını görmeye başlayacaksınız, dedi. Analist Ehrlich, demecinin devamında, Avalanche'ın yanı sıra Solana, Sol ve Cardano, A D A'nın işlem yapmak için yüksek ücretleri olan Ethereum'a daha ucuz alternatifler olduğunu söyledi. iki. Boost Coin. Tamamen seyreltilmiş piyasa değeri, elli üç milyon dolar civarında. Yılbaşından bugüne performans, yüzde iki yüz doksan üç. Ağustos ayında piyasaya sürülen Boost Coin, merkezi olmayan finans araçlarına odaklanan Boost ekosistemini besliyor. Merkezi olmayan bir borsa olan Boost Swap, Uniswap, SushiSwap ve PancakeSwap gibi kripto borsalarına benzerliği ile dikkat çeken bir kripto unsurdur. Merkezi olmayan borsalar veya D E X'ler, tarafların işlemlerini yürütmek için akıllı sözleşmeleri kullandığı ve takas odaları gibi aracılara güvenmediği eşler arası bir platform sunar. Monsoon Blockchain C E O'su Doktor Don Basile, Insider'a yaptığı açıklamada, borsa piyasasında çok fazla değer var, dedi ve bu durum kısmen, şimdi kırk sekiz milyar dolarlık merkezi bir kripto borsası olan Coinbase'in bu yılki işlem çıkışında vurgulandı. Boost Coin'in merkezi bir varlık olmadan alıcıları ve satıcıları birbirine bağlama yaklaşımı, potansiyel olarak yıkıcı bir fikir, dedi analist Don Basile. Boost, Uniswap veya Boost Swap kullanılarak Ethereum takas edilerek elde edilebilir. Ancak analist Basile, kripto para sadece birkaç haftalık olduğu için fiyatının düşük mü yoksa aşırı değerli mi olduğunu söylemek için çok erken olduğunu söyledi. Bu arada Basile Coin, yirmi bir Ekim haftası civarında işleme başlaması beklenen Bitcoin Latinum'un da kurucusu. üç Cardano, A D A, diğer bir altcoin projesi. Piyasa değeri, altmış dokuz nokta üç milyar dolar civarında. Yılbaşından bugüne performans, yüzde bin doksan iki artışla iki nokta on altı dolar. Cardano'nun profili ve A D A tokeninin profili son aylarda patlama yaşadı. A geçen ay, ağına akıllı sözleşme yeteneği getiren Alonzo yükseltmesini gerçekleştirdi ve bu, Ethereum ile rekabet gücünü artırabilecek bir hareket olarak yorumlandı kripto piyasalarda. Analist Ehrlich, müşterilerimizin çoğu platformumuzda çok fazla Cardano, A D A bulunduruyor, bu nedenle ilgilenen insanların oldukça arttığını görüyoruz, dedi. Ve son zamanlarda Cardano üzerine inşa edilmiş, oldukça havalı, sanatla tanıştıktan sonra, ağın N F T alanında yakında bir miktar ilerleme sağlayacağını düşünüyor. Analist Moya, fiyatı üç dolara çıktıktan sonra Cardano A D A'da çok sayıda yatırımcının karıştığını görüyor. Ancak, hala onu tutması ilginç bir altcoin projesi olarak gören birçok kurumsal oyuncu var, diye ekliyor.
dört. Sıradaki, Crypto nokta com Coin. Piyasa değeri, dört nokta iki milyar dolar civarında. Yılbaşından bugüne performans, yüzde yüz seksen üç artışla sıfır nokta on altı dolar. Crypto nokta com, Mart ayında başlatılan merkezi olmayan bir açık kaynaklı blockchain olan Crypto nokta com'un chain'i için token görevi gören coin'e sahip bir kripto para borsası ve tüketici finansal hizmetleri şirketidir. C R O'nun değerinin düşük olduğunu düşünen kripto analist Greenberg, C R O'nun staking, ödemeler ve yerleşimler için kullanıldığını söyledi. Günlük olarak kullanılıyor, diyerek, chain ağının gelecek yıla kadar karbon negatif olma sürdürülebilirlik hedefi olduğunu da sözlerine ekledi. beş. Dogecoin diğer bir altcoin. Piyasa değeri, yirmi yedi nokta üç milyar dolar civarında. Yılbaşından bugüne performans, yüzde dört bin üç yüz yedi artışla sıfır nokta yirmi dolar. Oanda'dan analist Moya, son derece popüler meme coin'in, sonunda çöküp düşmediğini görmek için izleme listesine koydu ve bunun aslında olumlu bir işaret olacağını düşünüyor. Analist, finansmanı olmayan, meşru bir yatırım olacak altyapıya sahip olmayan çok fazla kripto para var, dedi. Meme kripto paradan meşru kripto paraya geçmek zor, diye devam etti. Tesla patronu Elon Musk, Ağustos ayında milyarder yatırımcı Mark Cuban'ın Dogecoin'in bir değişim aracı olarak en güçlü kripto para birimi olduğu iddiasını destekledi. Cuban'ın N B A takımı Dallas Mavericks, ödeme aracı olarak Dogecoin'i kabul ediyor. altı. Polygon, önceden Matic. Piyasa değeri, yedi nokta altı milyar dolar civarında. Yılbaşından bugüne performans, yüzde yirmi yedi düşüşle bir nokta yirmi üç dolar. Polygon, Ethereum chainlerini ölçeklendirmek ve blockchain'in altyapısını geliştirmek için tasarlanmıştır. Bu yılın başlarında platformu yatırım portföyüne ekleyen Mark Cuban'ın dikkatini çekti. Başlangıçta Matic olarak adlandırılan Polygon, ağdaki işlemlerde kullanılan Matic tokenini yarattı. Matic ayrıca Elnodes, Greenberg'in izleme listesindeki yaklaşık kırk altcoin arasında yer alıyor. Analist Matic'i düşük ağ ücretlerine ve işlemlere fayda sağlayacak kadar volatiliteye sahip olduğu için değerinin altında görüyor. Analist, daha az agresif bir yatırım stratejisi arayanlar için bir bahis fırsatı var, bu yüzden çok yönlü bir blockchain ve kripto para birimi, dedi. Polygon, kullanıcıların işlemleri doğrulama ve karşılığında daha fazla para kazanma hakkı elde etmek için kripto paralarının bir kısmını ileri sürdükleri veya bahse koyduğu bir kripto para ağını güvence altına almak için hisse kanıtı sistemini kullanır. Analist Greenberg, kullanıcıların son zamanlarda yatırımlarından yıllık yüzde on üç nokta altmış beşlik bir getiri elde edebileceklerini söyledi, bu da çok büyük. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.